TTS MÜMESİLLİK Yönetim Kurulu Başkanı ben Özgür Kışlaoğlu. Biz 2000 yılında faaliyetimize başladık. 13 yıllık bir firmayız. Ana konumuz tekstil, dijital direkt baskı. Bitmiş ürünlere, bitmiş tişörtlere, dikili mallara direkt baskı yapıyoruz. Kumaş fark etmiyor. Pamuklu kumaş olabilir, viskon kumaş olabilir, kota deriye, bütün ürünlere direkt dijital baskı yapıyoruz. Ayrıca biz bu makinaların Türkiye distribütörüyüz. Makinaların satarak müşterilerimize makineleri kuruyoruz. Fabrikalarda müşterilerimize imalat yapma konusunda destek oluyoruz. Makinamızın özelliği çok kolay kullanımı olması. Makineyi çok basit bir 4 günlük eğitimden sonra mükemmel bir şekilde baskı yapabiliyorsunuz. Mükemmel bir baskı ve kolay kullanım olaylı en büyük özelliğidir makinelerimizin. Makinalarımızın seri imalata çok uygun makineler. İmalat verimliliği çok güzel makinaların. Baskı maliyetleri çok uygun ve kaliteleri çok yüksektir. TTS MÜMESİLLİK olarak hedeflerimiz direkt baskıda, pamuklu kumaş üzerine direkt baskıda bir numara olmak ve bu şekilde pazar payımızı korumak. TTS MÜMESİLLİK olarak biz müşteri odaklı bir firmayız. Müşterilerimizin başarısından gurur duyuyoruz. Önce müşterimiz kazanacak, sonra biz beraber kazanacağız. TTS MÜMESİLLİK olarak makineleri sattıktan sonra 7/24 müşterilerimizin arkasında müşterimize destek oluyoruz. Her türlü ihtiyacına gece yarısı olsun müşterilerimizin yanında destek oluyoruz. Vallahi teşekkür ederiz fuarda ziyaret ettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Sağ olun.